Evet, yorum şeyler, Borsayorum takipçileri benden daha hızlı. Şöyle yorum geldiği zaman bildirimler geliyor. Bir arkadaş şöyle yazmış ve tavan oldu diye. Hemen bir baktım, gerçekten de tavan olmuş. Bizim kuşlar da çıldırdı tavanı görünce. <laughs> 27.06'da Bankof tarafından şu anda alışlar gerçekleşiyor. 3 milyon tavanda bekleyen emir var arkadaşlar. Ve 10 kademeye kadar da 6 milyon lot var. Umarım bozmaz. Son yarım saatimiz kaldı. 27.02'de ise 1 milyon 400 bin lot var. Peki kaç kişi emir vermiş? 3 milyon 322 bin lotu 278 kişi emir vermiş. 46 kişi de 1 milyon 400 bin lot var. Peki kimler alıyor? Bakın arkadaşlar, İş, Yatırım Finans. Bunlar ikisi yeni geldiler. Bankof, A1 Kapital, Deniz. Çok güzel kurumlar oyuna dahil oldular gibi. Squid Game'e dahil oldular. İkinci sezon. Satanlarda Ziraat, Gedik, Garanti satan tarafta. Bugün belki trade yapmış olabilirsiniz. Belki para kazanmak istemiş olabilirsiniz. Belki beklesem daha güzel kazanacaktım demiş olabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Bankof şu anda satanların lotlarını alıyor. İnşallah bu yarın için daha güzel olur. Bakın 1000 lotlar satılıyor. Bankof topluyor arkadaşlar. 500 bin lot vardı. Şu anda 510 bin lot yaptı. Ne zaman tavan oldu? Hemen söyleyelim. 17.26'da, yani 5 dakika önce tavan oldu. İnşallah tavanı bozmaz. Bozması için çok bir sebep göremiyorum. Niye derseniz şu an çünkü Bankof bütün herkesin lotunu alıyor arkadaşlar. Bankof'u geçtim. Bakın Bankof bu arada bugün lot aldı. Almadı değil. Karlı bir şekilde de sattı. Ya şöyle yapalım. 20-16 diyelim. Bankof'un alışları var mı? Bankof 1.4 1 milyon 470 bin lot almış. Bakın şurada gördünüz mü? Bugüne çektiğimde tarihi Bankof'un 1 milyon 380 bin lotu var. Yani Bankof bugün trade yapmış. Almış satmış. 1 milyon 380 bin. Peki Bankof bu işten kar etti mi? Abi hemen bakacağız. Hemen sizlere söyleyeceğim. Bankof bu işten gerçekten kar etti mi diye merak edenler aracı kurum işlem özetlerinden şuradan Bankof'u seçiyoruz. Geliyoruz Çağdaş Cam'a. Hemen şöyle buluyoruz. Nerede? Bulabilirsem. CG Cam. 422 bin lira karı var arkadaşlar. Gayet de güzel trade yapmış. 1 milyon 386 bin almış. 866 bini satmış. Buradan 422 bin lira para kazanmış. Onun gazına gelerek de şu anda tavandaki o lotları da süpürüyor. Bakalım Bankof bugünkü alacaklarını, bakın videoya başladığımdan beri 22 bin lot daha aldı. Ve Bankof bugün aldıklarını yarın ne yapacak merakla bekliyoruz.
İnşallah güzel olur herkes için, yatırımcıları için güzel bir halka arz olmasını diliyoruz. Tavanı bol olsun, herkese bol kazançlar. Güzel bir haberle inşallah 6 olduktan sonra da Karanlık Oda videosunda bir problem olmazsa gene gösteriyor olacağım sizlere. Kendinize iyi bakın. Şunun uğruna izleyen herkes abone olsun. Hadi rica ediyorum sizden. Görüşürüz.